Neler söyleyeceğim, çok mutluyum. İki heyecan bir arada yaşıyorum. Bilmiyorum <laughs> yani çok şu an duygusalım, ne söyleyeceğimi pek bilmiyorum da Allah her şeyin hayırlısını versin. İnşallah her şey iyi olur.
Ee, hem düğün için hem sınav.
Evet. Hem eşim için hem benim için.
Evet.
İnşallah hani bir ömür mutlu oluruz. İstediği yerlere gelsin inşallah. Sınava da girdi.
Evet. Kaçta girmişti sınava?
Sınava kaçta girmişti? İkide. İkide girmişti sınava.
Şu an hala sınavda.
Evet, hala sınavda. Bekliyoruz bakalım <laughs> heyecanla.
Buradan nereye?
Buradan düğüne gidiyoruz.
Evet.
Aha.
Ya böyle bir mutlu günümde iki heyecanı bir arada yaşamak gerçekten farklı bir duygu. Yani ne ondan geçebildim ne ondan geçebildim. İkisini de mecbur e, bir arada yapmak zorunda kaldığımız için e, hem düğünümüz oluyor hem de sınavımıza gelip gidiyoruz. E, yarın da var sınavımız, bitmedi <laughs> daha. Yani düğünden birlikte bitecek nasip olsa sınav.
Daha içeri girdim.